Laf sokuşturma bence.
Ne diyorsun anlamadım Berrin'ciğim.
Bu da sana yakışmıyor.
Anlamadım, ne diyorsun?
Sığıntılı kedilik yapma kuyruğu gibi böyle.
Ben mi sınıfılık yapıyorum?
Hı hı.
Ya git Allah aşkına, bu evde evde yok diye aralarım biliyorsun ki.
Sen öylesin, sen öylesin. Bir şey söyleyeceksen sen de çıkar söylersin, okey? Onun bunun arkasından laf ince ince sokuşturma.
Benim söyleyecek bir şeyim yok ki, çok komik görünüyorsunuz yani.
Aa böyle oldu, şöyle oldu. Olmaz.
Ya tamam Berrin.
Geçeceksin bu ayakları.
Berrin susar mısın biraz?
Artık bu ayakları geçeceksin sen de.
Berrin susar mısın?
Susamam, sen dediğin zaman susacak değilim.
Çok komik görünüyorsun da.
Asıl komik sensin ya. Harbi o kadar komiksin ki sana çok gülüyorum. Gelip kapıyı kapatıyorsun. Aa, paşam paşam paşam. Kedilikten çık, kendin ol. Oynama artık. Kendin ol. Zavallılık yapma. Yazık sana. Çok yazık hem de.
Seni kale bile almıyorum.
E ben seni kale almam da senin zavallılığını, senin zavallılığına üzülüyorum.
Kale almıyorsun ama laf yetiştiriyorsun. Sana cevap bile vermek istemiyorum.
Yazık sana.
Uzatma lütfen.
Sana çok yazık biliyor musun? Çok yazık sana.
<laughs> Haklısın, evet.
O geçiyor arkasında kedisi gibi, kuyruğu gibi laf sokuşturuyor. Yürekli ol, sen ortaya çık. Onun bunun arkasına sığınma.
İki gün önce bu evde herkes oyuncu diyen sen değil miydin?
Evet evet.
Oynamıyorum diyen ama en büyük yalancı da benim.
Herkes oyuncu. Çünkü oyun oyna... Demek ki oyun oynanması gerekiyormuş burada, öyle mi?
Şurada şimdi oynamıyor. Ya şu anda da oynuyorsun yani, bana söylemene gerek yok. Her şey ortada.
Sen de köşelerde geçip ağlıyordun. Niye ağlamıyorsun artık? Hüngür hüngür.
Nereden biliyorsun ağlayıp ağlamadığımı?
Bir ağla da bir göreyim seni. Sabahlara kadar kuyruğundan ayrılmıyorsun da o yüzden hangi arada derede diye düşünüyorum.
Allah Allah. Burada iki lokma bir şey yiyorum, boğazıma dizmeye çalışıyorsun ama dizilirse ben de seni fena dizerim, görürsün onu.
Ay bir diz de ya. Bir beni bir diz ya. Harbi bir diz. Nasıl diziyor merak ettim yani.
Bu hafta dizerim, merak etme.
Korkluğa bak ya.
Kendine çok yakışacak şekilde davranıyorsun. Aynen böyle devam et benim.
Birebir sen de gelip yüzüne söyleyeceksin insanların.
Sen burada bir dost kazanabilirdin, kendi kendine kaybettin.
Artık kazanmam ben burada dost most. Ben bir de seni dost olarak hiç kazanmam zaten de.
Ya Allah aşkına. Benim için de yani hiç önemli değil.
Sen benim dostum olsan ne olur?
Hele bu saatten sonra hiç.
Senin gibi biri benim hayatımda olsa ne olur, olmasa ne olur yani Allah'ını seversen.
Berrin ve Bikem, beni duyuyor musunuz?
Evet.
Güzel. Karşı karşıya geldiğiniz bir tartışma yaşadınız ve Berrin, Bikem'e söylemek istediğin meğer ne kadar çok şey varmış. Sen Ebru'nun kuyruğu musun?
Ara...
Sen zavallı mısın Bikem?
Bunu bana, evet. Bunu bana söyleyen Berrin. E ben yine güldüm geçtim. E çünkü böyle bir şey yok. Yani ne diyebilirim ki o lafın üstüne?
Ben bir şey söylemek istiyorum. Ben bunu e, Berrin'e de yansıttım. Bikem benim kuyruğum kesinlikle değil. Tek başına bu evde ben ilk girdiğim zaman ben Bikem'le hiçbir zaman bugüne kadar hiçbir problemim olmadı. Hiçbir şekilde kötü düşünmedim ben Bikem'in hakkında bu evde. E, tabii ki şu anda ben hiçbir kızla konuşmadığım için Bikem'le konuşuyorum. Ben de bir insanım. Benim de konuşma zorunum oluyor. Ve ben Bikem'e bir adım ya da iki adım attığım için Bikem bana dört ya da beş adım attı. Yani sonuçta bu benden de kaynaklanan bir şey olduğu için Bikem bana daha çok yaklaştı.
Peki Berrin, kararın için lütfen karar odasına.
Bikem, kararın için lütfen karar odasına. Sevgili izleyiciler, biri bizi gözetliyor da yarışmacılarımız el elden üstündür tartışmaları yaşıyorlar. Bu kez taraflar Ebru ve Özlem. Bakalım Ebru ve Özlem acaba neyi paylaşamıyorlar?
Eğer. İyi geceler. İyi geceler. Ben de sana iyi. E tamam, iyi geceler diyoruz.
Tamam. Tamam Özlem, haklısın. Tamam, haklısın.
Ha, iyi geceler.
Sen yatarken ben aynı şeyi sana yaparım.
Hep yapıyorsun zaten Özlem, Allah'ını seviyorsan ya. Hep yapıyorsun ya. İnsanlar hoşlanmadığı hareketi başkalarına yapmayacaklar. Ben hiç vallahi suratına bakmak bile istemiyorum.
Sen bizim canımızı sıkıyorsun. Şurada uyumaya çalışıyoruz ya.
Öyle mi? İki gündür canım akşam uyuyorsun, sabah uyuyorsun. Sana göre mi davranacağım ben bu evde?
Sabah evet. Bana göre davranmıyorum. Sen yatarken biz aynısını yapıyor muyuz sana?
Sana mı göre davranacağım? Sana ne?
Ben uyurken yapıyorum.
Sana ne?
Tamam.
Sana ne?
Sen uyumayacak mısın? Sen uyu.
Sana ne?
Tepik at lan başının üstünde oyunuzdan giyin ya.
Özlem, sana ne? Sana ne?
Git be. Git ya.
Sana ne?
Git sene.
Sana ne?
Paşa. Sen, yat, sen yatınca ben de seninle ben davul çalmazsam davul, davul çalmazsam en adiyim ya.
Sana ne? Suratına bak ya, aynaya bakmış. Çok çirkinsin ya.
Sen görürsün.
Davul çal, kork ondan sonra canım. Hani korkuyordun ya davulda.
Ya kendi bedenine cüssene bak.
Ap, aptal mı oynuyorsun?
Cüssene bak. Cüssene bak.
Aptal mı oynuyorsun şu anda? Anlayamıyorum. Aptal mısın yoksa aptal mı oynuyorsun?
Cüs, aynaya bakıyor musun? Git biraz daha koş yukarıda. Belki erirsin biraz.
Ya hadi hadi. Hadi hadi kızım ben ben zayıflayabilirim ama sen güzelleşemezsin.
Belki erirsin biraz. Ben zaten çok güzelim.
Hadi hadi.
İçim güzel benim. İçim senin gibi değil.
Hadi hadi burnuna git estetik yaptır gene. Gene davul gibi olmuş hadi.
İçim güzel içim.
Hadi hadi.
Senin gibi ruhum gibi değil mi?
Gelip gidip konuşuyor, benim asabımı bozuyor. Sen ilk önce gel benim mum gibi bir dik. Kucaktan kucağa da oturt.
Ha?
Bekliyorum.
Yara olmuş içine yara.
Ayıp ama ya, ayıp vallahi.
Ancak bunu yapar ancak.
Kendi evinde böyle davran. Toplum içinde yaşamasını bilmiyorsan çık git.
Soyunma kabinini iki kişi aynı anda kullanamaz. Dedikodu yapmak istiyorsanız yürekli olun ve mikrofona yapın. Öyle diyor. Öyle diyor. Emin misin?
Eziksin ya.
Emin misin?
Vallahi eziksin. Eziksin.
Hadi ya, ezik mi?
Evet.
Kızım sensin ezik. Dimdik daha karşında duramıyorsun. Sen birilerini almak zorundasın.
Bak bak bak. Bak nasıl duruyorum. Bak nasıl duruyorum. Bak nasıl duruyorum.
Sensin ezik, sensin ezik.
Bak.
Suratın zaten ezilmiş.
Bak.
O kadar çirkinsin ki Özlem.
Senin de bedenin yamulmuş yani.
O kadar çirkinsin ki.
Şekilden şekle girmiş. Hadi al.
Benim memelerim falan hiç değilse var. Senin vücudun olsa ben de ben kafayı yerim ya.
İnekte de meme var.
İğrenç.
İnekte De meme var, inekte de.
İğrenç bir vücudun var Özlem, çarpık bacaklı. İğrenç bir vücudun var.
Ay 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 ay.
Saçların yağlı, dişlerin yamuk.
İstersen bunu bir oylamaya sokalım ha.
Dişlerin sarı sarı. Git biraz dişini fırçala ve banyo yap. Biraz temiz ol ya. Sabah egzersiz yapıp banyo bile yapmıyorsun ya. İğrençsin yani ya. İğrenç ya. İnekte bile meme var diyor. Aynen öyle. İnekte bile var ama sende yok.
Kıskananlar çatlasın.
Git biraz daha estetik yaptır. Bu olmamış sana.
Ebru ve Özlem karşı karşıya geldiniz.
Evet. Evet.
Her zaman gibi.
Ciddi bir tartışma yaşadınız. Az önce bahsi geçen, ee, yine sizin de sıklıkla dile getirdiğiniz artık kelimelerin
Havada uçuştu.
efendim havada uçuştuğu bir tartışma yaşadınız.
Havada uçuştu.
Neden?
Nedeni çok çirkin bir, yani benim fiziğimle alakalı bir şeyle üstüme geldi Ebru. Hani yapacak başka bir şey yok çünkü hani nereden ne vursam hangi kola gece not alıyor galiba ya da bir gece önceden not alıyor. Hesaplıyor, planlıyor. Sabah uyuyup akşam uyumuyorum.
Bir dakika, sen konuştun şimdi beni dinle. Sen konuştun şimdi beni dinle.
Ebru sen bunları bilerek yapıyorsun.
Sonuç bu. Sonuç, ben hiçbir
Bilerek
Ebru, Ebru bir
şey
yapıyorsun.
dinler
yapmıyorum
Bir şey
misin?
Özlem.
söyleyeceğim.
Ebru.
Ben seni sevmiyorum, sen beni sevmiyorsun.
Bak sen şimdi susuyor musun?
Bu olabilir. Bak bu olabilir.
Susuyor musun?
Ama sonuçta, sonuçta söylediğin lafların arkasında duracaksın.
Susuyor musun? Susuyor musun? Vakit dar. Susuyor musun? Ben de bir cevap vereyim sana.
Beni mum gibi dikeceksin.
Duruyorum zaten, yüzüne karşı söyledim senin.
Kilo, kilo olayını da ilk önce sen bunu bana söyledin.
Senin her...
yetmiş iki kiloyu ben nasıl dikmesini bilirim diye sen ilk önce bana söyledin.
Ha ha. Ya sen sen defter tutuyor musun?
O yüzden ben senin fiziğini değil, benim için sen çirkin, yüreğin çirkin ve suratına bu yansımış.
on dört Mustafa gibi defter mi tutuyorsun? Defter mi tutuyorsun? Çirkin olsam, çirkin olsam emin ol bak.
Suratına yansımış.
Bir şey söyleyeyim.
Bu benim fikrim.
Bir susar mısın? Ben de anlatayım bir.
Anlat, ne kadar anlatırsan anlat.
Sen, sen, ben o adam...
Sen Bikem bile diyor ya.
Konuşayım Öykü Hanım.
Bikem'e kaç kere seslisin, seslisin, seslisin dedin.
Konuşabilirsin Özlem.
Sabah beşlere kadar ben seyrediyordum sizi ya.
Bitti mi?
Burada gülüyorsunuz. Niye? Çünkü çoğunluk burada, orada bir kişi var.
Bitti mi? Bitti mi? Susacak mısın?
Böyle bir şey yok.
Susacak mısın?
Böyle bir şey yok. Herkes birey bu evde.
Ben kusura bakmayın Öykü Hanım, ben muhatap olmuyorum ya bununla artık.
Tamam mı? Herkes birey bu evde.
Yani bu, yani ha, ola, olmam ki, olmam ki.
Olamazsın zaten. Olamazsın. Olamazsın.
Ömrü hayatımda senin gibi çirkefleşemem ya ben.
Olamazsın. Olamaz. Zehrimi kustum sana.
Bu evin içinde ya sen zehrini istediğin kadar kus.
O yüzden sustum. Anladın mı? Zehrimi sana kustuğum için sustum.
İstediğin kadar kus. Kendi kendine sokabilirsin, dikkat et. Alt tarafı beni bastıracak ya, iyi geceler canım, alay edecek haklısın. Ama sonunda bakıyorum, ben demek ki seni susturabilmişim.
Evet, dalga geçiyorum seninle çünkü komiksin. Dalga geçiyorum seninle.
Ondan sonra çıt çıtmadı, bize mışıl mışıl uyuduk ha Ebru.
Da ya yok, o zaman bu akşam çık çıkacağım.
Kusura bakma. Sabahki olayda ya istediğini çıkart.
O zaman bu akşam bağıracağım. Hadi bakalım, bu akşam da beni sustur o zaman.
Sen istediğini çıkart ya. Senin her tarafın olay olsa ne olur ya.
Hadi bu akşam da beni sustur.
Seni gördük gördük, herkes gördü.
Hani dedin ya kork benden, kork, kork Ebru, kork dedin ya. Dışarıdan konuşması kolay dedin ya.
Dedim dedim. Ben bak ben daha önce neydi?
İçerideyim ve konuşuyorum ve korkuyorum Özlem.
Ah korkmalısın bence de.
Korkuttun beni ya.
Korkmalısın.
O kadar korkuttun ki oyun değil.
Gerçekten. Oyna oyna Ebru. Bak kamera orada. Bak kamera orada.
Kamera yoktu. Tamam kamera, şimdi kamerayı bahane ediyorsun.
Kamera da burada.
Şimdi kameran bahane. Dışarı çıkacağız, kamera da dışarıda olmayacak.
Ya Allah aşkına Ebru.
O zaman ne bahane edeceğim onu çok merak ediyorum.
Ebru.
O zaman çok merak.
Kendini kime ispat etmeye çalışıyorsun?
Ben kendimi kimseye ispat etmiyorum. Benim öyle bir amacım yok. Senin öyle bir amacın var. Ben böyle değilim.
Yo benim için var.
Canka, ben böyle değilim. Ben böyle değilim.
İlk önce hareketlerini sen kontrol et. Senin namusun benim iki lafım ağzımın arasında değil.
Değil.
Sen hareketlerini kontrol edeceksin.
Benim hareketlerime...
Laflar sana dışarıdan geliyor.
Bir bak sen benim tırnağım olamazsın Ebru ya.
Çok merak ediyorum. Çok, sen de benim ayakkabımın altındaki sakız olamazsın.
Tırnağım olamazsın. Benden aldıklarını bana satma bence.
Ben sana, ben sana, ben sana nasıl, ben sana nasıl kıskanayım?
Devam et, devam et. Devam et.
Allah'ını seviyorsan ya.
Oyna oyna.
Oyunla alakası yok Özlem.
Oyna. Belki bu hafta baraja girersin.
Ben içimdeki her şeyi sana tek tek söylüyorum.
Belki baraja girersin. Aha.
Ama sen gene arkamdan
Evet. Ya ben diyor ki bir Öykü Hanım, ben delikanlıyım, ben yürekliyim.
yap yani.
Yürek şu